Herkese merhaba, ben Ece. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte House Flipper oynayacağız. Birlikte ev alıp onu daha fazla paraya satmanın yollarını arayacağız. Evleri temizleyeceğiz, müşterilerimizin istediklerini yapacağız, tadilatlar yapacağız, duvar yakıp duvar öreceğiz. Kısacası evi düzenleme ile alakalı her şeyi yapacağız. Bir de ben ek olarak D L C paketlerinden Garden Flipper'ı da aldım. O yüzden bahçeyle alakalı isteklere de gideceğiz. Müşterilerin çimlerini biçip çiçekler ekeceğiz. Yani evleri güzelleştireceğiz. Hadi hep birlikte oyuna sıfırdan başlayalım ve ilk görevimizi yapalım. Evet, şu an oyunun bize ilk verdiği ofisten başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bir sürü ot var bahçede. Bunları istersek yolabiliyoruz bu şekilde tıklayarak. Zaten kapımızın önüne çöpler yığılmış. Öncelikle bunları alarak başlıyoruz. Burası bizim hem evimiz hem ofisimiz. İşlerimizi burada gördüğünüz dizüstü bilgisayardan kontrol ederek alıyoruz. Öncelikle mail geliyor. Oyun tamamen Türkçe. Bu şekilde esprili hikayelerle müşteriler bizden isteklerde bulunuyorlar. Örneğin bu işte bir tane kadının erkek arkadaşı onun evinden ayrılırken radyatörünü çalmış. Hem de etrafı pisletmiş. Hem etrafı temizleyip düzelteceğiz ve bir tane de radyatör takacağız. Evet, ilk görevimize hep birlikte gidelim. Yükleme ekranında da bu şekilde gittiğimiz evin görüntülerini görebiliyoruz. Bakalım, içeri girelim. Gördüğünüz gibi etraf tamamen pislik içinde ve radyatör eksik. Zaten sağ tarafta yapmamız istenilen şeyler yazıyor ve ilerlememizi takip edebiliyoruz. Söylenen işleri yaptıkça aşağıda olan gelir kısmı artmaya başlıyor. Örneğin bir tane çöp attım, yedi dolar kazandım mesela. Onun dışında istediğimiz eşyaları atıp satamıyoruz. Sağ tıka basılı tutup buradaki araçlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Bunlar artık görev yaptıkça hem oyun bize öğretiyor. Öğrettikçe araçlar açılacak. Örneğin boya yapma, eşya satma tool'ları burada çıkıyor. Onlar görevlerle açılacaklar. Biz de şu an sadece normal böyle tutup düzeltmemiz için gerekli olan el ve temizlik için şöyle bir süpürgemiz var. Buraları temizleyelim. Mahvetmiş. Şuna bakın. Önce çöpleri atalım. Ben daha çok oda oda yapmayı tercih ediyorum. Bura bittikten sonra zaten başka odaya geçtiğinizde görevlerin değiştiğini görebiliyorsunuz. Gelmişken ilk burayı yapalım o zaman. Temizleyelim burayı. Şu an tertemiz oldu çünkü sağ taraftaki görevler tamamen yok oldu. Çoğu zaman buradaki camlar pis oluyor. Buraya geldiğinizde pencereyi temize çıkıyor ama zaten bize onun için daha araç açılmadı. Bu görevde camı temizlememiz gerekmiyor. Şu çok gözüme battı. Temizleyelim.
Buradaki eşyaların dağınık olmasını toplamamızı görev kısmında istiyor aslında ama sağ tarafta çıkmıyor. Yani siz yapmasanız da size yine o parayı veriyor. Beceri puanları geliyor. Taba basarak tabletinizi açıyorsunuz. Şimdi burada almanızı istedikleri eşyalar çıkıyor. Eskiden böyle değildi. Ben House Flipper ilk çıktığında bu oyunun bütün görevlerini bitirip artık tamamen serbest dolaşımla oynayabileceğim bir hale getirmiştim. Ev alıp evleri restore edip satıyordum. Ama şimdiye kadar bir sürü update gelmiş ve D L C'ler çıkmış. Zaten hiç D L C'si yoktu ilk çıktığı zaman. Ben daha ilk çıktığı gün almıştım bunu. Böyle istenilen eşyalar çevirileri yanlıştı. Türkçe desteği çok kötüydü. Hala birkaç ufak tefek çeviri hatası oluyor ama en azından istenilen objeler burada listelenip çıkıyorlar. İşte direkt buradan alabiliyorsunuz. Önceden sadece bu dükkan kısmı vardı ve radyatör istediği zaman örneğin radyatör yazıyordunuz buraya ve buradan alıyordunuz. Şimdi güncellemeyle çok güzel olmuş. Hazır konusu geçmişken alalım. Uyarılarla öğretiyor bu arada size. Bunları bu şekilde küçük küçük montaj animasyonlarıyla monte ediyorsunuz. Sadece sol tıkı basılı tutuyorum. Kiri de temizledikten sonra buradaki işimiz bitiyor ama tabii ki engel olamayıp ben bunları düzeltiyorum. Mouse'un topuyla bunları çeviriyorum. Temizleyelim. Her yeri nasıl mahvetmiş, buraları nasıl mahvetmiş ya. Başka nerede kir? İleriki zamanda bu yetenek puanlarınız biriktikçe haritada bu pisliklerin nerede olduğunu gösterme seçeneğini açabiliyorsunuz. Böylece işte benim şu an yaptığım gibi nerede acaba kir diye aramadan minimap'ten görüp temizleyebiliyorsunuz. doksan sekiz kaldı, onu temizlememiz lazım.
Two hours later.
Evet, şimdilik bulamadım. Yüzü hala doksan sekiz. Bir de burada banyo var. Banyoyu da bir temizleyelim. Ufak tefek de olsa bug'a giriyor. Belki bug'dan, belki de buranın pisliğinden olabilir diye düşündüm ama evet hala doksan sekiz. Her yer temiz gözüküyor. Maalesef bu görevi doksan sekiz olarak bitireceğim. Şimdi de doksan dokuz ediyor. Siparişin yüzde doksan dokuzu. yedi yüz dolar gibi bir meblağa biz bu evi temizleyip radyatörünü taktık. Kendi evimizin pisliğine bakın. Minimap'te gözüküyor şu an mesela. Bunları temizledikçe görev yaparken geçirdiğiniz sürede tekrar pislenebiliyor bu arada. Yani şöyle hafiften bir temizleyelim. Burada radyatörümüz eksik mesela. Lavabomuzu düzeltelim. Burada ne? Havluluğun yeri boş. Mesela havluluk takabiliriz buraya.
İlerleyen zamanlarda. Bir görev daha yapalım. Bu D L C paketleriyle alakalı görevler farklı renkte gözüküyor. Örneğin Apocalypse miydi? Bir bakalım. Şuradan D L C paketlerine bakalım. Cyberpunk Flipper'ı çok merak ediyorum. Bunu henüz görevi çıkmadı. Bunun için ayrı bir video çekebilirim. Luxury Flipper. Bu mesela varmış ama bende şu an yok. Oo, çok büyük evler. Çok güzelmiş. D L C paketleri de en az oyun fiyatında oluyor. Mayıs'ta çıkıyormuş. Bunu kesinlikle alabilirim. Onun dışında Garden Flipper almıştım. Dediğim gibi bu da otuz lira gibi bir fiyatı var sanırım. Evet, yirmi beş lira. Oyun da zaten bu kadar bir şey. Ama başkaymış. Bu neymiş? Farklı evler var bunda. Çok güzel. Bunu, bunu kesinlikle alabilirim. İstek listesine ekleyelim. Ee, bir de aha, Apocalypse Flipper. Asıl bunun için açmıştım. Bu da ücretsiz sanırım. Öyle olmalı. Evet, ücretsiz gördüğünüz gibi. Bunda sığınaklara iniyorsunuz. Sığınakları tamir ediyorsunuz veya restore ediyorsunuz. Bununla alakalı şeyler de böyle radyasyon işaretiyle çıkıyor. Burada gördüğünüz işaretle çıkıyor. Biraz önce gördüğünüz gibi çiçek şeklinde çıkan da Garden Flipper'la alakalı olanlar. Cyberpunk'ı henüz görmedim. Onun işaretini bilmiyorum o yüzden. Devam edelim. Örneğin bu neymiş? Buna gidelim. Bahçesinde delikler ve yabani otlar varmış. Dişçi bir hanımefendinin evini düzeltmeye gidiyoruz. Çakıl dökeceğiz bahçesine. Evet, dediğim gibi görev yaptıkça mağazadaki ve araçlarımızdaki eşyalar açılmaya başlıyor. Sulama aleti açmışız mesela. Minimap'te gördüğünüz gibi dört bölgeye ayırmış. Buraları düzelteceğiz. Öncelikle şu yabani otları bir koparalım. Zaten çakıl döktükten sonra onlar ortaya çıkacaktır. Çakıl bu. Dikdörtgen bir şekilde dökmeye başlayalım. Eğer Sims oynadıysanız oradaki yerleri böyle taşlı ve çimen yapmak için olan tuğla çok benziyor. Gördüğünüz gibi yabani otlar da çıktı ve bunları da kopardık. Buraya bir tane kozalaklı çalı koyacağız. Bu ne kadar pahalı. En ucuzundan alalım bir tane. En ucuzu bu. Bundan alalım bir tane. Yerleştir dedikten sonra böyle sol tıka basılı tutarak burayı kazıyorsunuz. Çalı için yer açıyoruz şu anda. Delik tamamen kazılmış diyor. Bitkiyi yerleştir diyoruz ve etrafına toprak koy diyoruz. Son olarak da suluyoruz. Ve bu bir numaralı kısımdaki işimiz bitti. İkiye geçelim. Burayı da yine şöyle gördüklerimizi alalım ama çakıl döktükten sonra zaten ortaya çıkacaklar. Hepsini de kopardık. Şuradan çakılımızı alıyoruz.
Evet, burayı da tamamladık. Bir tane çalı alalım yine yedi dolarlık olandan. Şunların arasına ekelim. Tamamen kazdık. Bitkiyi yerleştiriyoruz. Toprağını kapatıyoruz ve suluyoruz. üç numaraya geçelim. Önce çakılı dökeceğim. En çok burada herhalde yabani ot varmış. Çalımızı yerleştiriyoruz. Burada beğenmedi, bir yere çakılı az dökmüş. Orayı bulalım hemen. Bence kesin buralarda bir yerde. Evet. Bunu ekelim. Yerleştirdik. Toprağını koyuyoruz. Ve suluyoruz. Hemen dördüncü yeri de yapalım. İçine girdiğinizde zaten alanın içindeyken size sınırı böyle yeşil çizerek gösteriyor. Anlayabiliyorsunuz kolayca. Gerçekten çok yardım ediyor size oyun artık. Dediğim gibi eski versiyonunda, yani ilk çıkan versiyonunda bu kadar kolay anlayamıyordunuz ne istediğini. Zaten çeviri de çok başarılı olmadığı için ben çoğu zaman ne yapmamı istediğini bile anlamıyordum. Öyle söyleyeyim. Bir tane ot kaldı. Evet, şimdi çalıyı da ekiyoruz ve bu görevin sonuna geliyoruz. Evet, sipariş tamamla çıktı. Bu siparişten tam bin altı yüz dolar kazanıyoruz. Bakalım başka ne görevler gelmiş. Yine Garden Flipper'la alakalı bir görevimiz var. Bebek odası yapacağız burası için. Başka duvar boyama görevi var. Bunu yaparsak duvar boyama aracımız açılacak. Öder miyim ödemez miyim bilmiyorum falan diye tak şunları. Bayağı kibar bir müşterimiz. Garaj temizliği. Gidelim bir garajı temizleyelim bakalım. Burada da görüldüğü üzere pis ve çöp dolu bir garaj. Direkt garajdan giriş yapalım. Şöyle çöpleri atalım. Şu bisikletleri de düzgünce koyalım. Güzelce de temizleyelim buraları. Bu görevde cam temizleme aracımız açılacak. Cam temizleme görevi vermiş çünkü. Buraları temizledik. Tavanda da pislik olabiliyor. Ona da dikkat etmemiz gerekli. Masayı da temizleyelim. Evet. Şimdi pencere temizliği. Böyle bir aletimiz var. Buna sağ tıkla basılı tutarak bu şekilde temizliyoruz. İşte kaldı şuraları. Ve tamamladık. Çöpü dök. Ha, şurada lastiğimiz kalmış. Bu görevi de hızlıca tamamladık ve dört yüz dolarımızı kazandık. Bakalım başka ne görevler gelmiş. Yeni bir görevimiz yok. Önce buradaki tool'ları bir açalım istiyor anladığım kadarıyla. Gidelim şu Duvarları bir boyayalım. Gösterişli bir ev istiyormuş. O yüzden amarant rengine boyayacakmışız. Amarant da bu renk. Girelim şu çiçeklerin renginde koyu kısımlarının. Amarant ve griye boya diyor. Burada da zaten çıkarıyor. İkisinden de alalım. Şimdi boya için aracımız gelmiş. Nasıl yapsak? Şimdi griyi, televizyonun arkasını gri boyayıp kalan yerleri de bu renge mi boyasak? Yoksa böyle gri olsa ve oturma kısmını temsil etse, amarant rengi de mutfağı temsil edip bu şekilde mi olsa? Böyle yapalım. Hem mekanları ayırmış oluruz. Boyama animasyonu çok güzel. İleride böyle aynı anda dört beş duvar boyayabiliyorsunuz. O bayağı kolaylık sağlıyor size. Bir de şu an ben bu tamamen boyalı olan yerlerin üstüne tutsam bile çok boya harcıyor ve boyamaya çalışıyor oraları. Onu da kapatabiliyorsunuz. Yani geliştirdiğiniz zaman işte boyalı duvarda boya harcama gibi bir seçenek oluyor. Onu geliştirdiğiniz zaman boyadan çok fazla tasarruf ediyorsunuz. Burada boyanmadık yer kalmadı. Tamam. Aha, boyamız bitti. <gasps> Ben zaten buraya geçmişim. Kafam karışmış. Tamam, orayı gri yapacağız. Tam da boyamız neredeyse ucu ucuna yetti. Eskiden böyle medium large diye de ayırmıyordu boyaları. Tek tip boya vardı. Yani boy olarak seçenek yoktu. Ama benim bütün araçlarım en son seviyeydi. O save'imin gitmesine çok üzüldüm. Oradan da birlikte ev satın alıp dekore ederdik. Böylece birlikte sıfırdan başlamış olduk. Ara görevleri video dışında yapıp ilginç görevleri videoya da çekebilirim. Sizce nasıl yapalım? Eğer sizin bir fikriniz varsa aşağı yazarsanız o şekilde de ilerleyebiliriz. İnşallah boyamız yeter. Yetmeyecek gibi ya. Hadi bakalım. Boyama kısmı eğlenceli de fayans döşeme kısmından hiç haz etmiyorum. Gerçekten çoktu o kısım. <gasps> Şuna bakın. Fazladan harcanan boyalar yüzünden yetmedi orası. Ama neyse ki kalan boyayı satabiliyoruz. Mesela bunu on dolara aldık. Bakalım bir seferlik kullandıktan sonra ne kadara satacağız. Bir yer az boyanmış. Şurası. Ama bu boyamız bitti. Takıntılı olduğum için orayı da bu renkte geçeceğim. Şurası. doksan dokuz. Bir yer daha var. Neresi acaba? Şu an belki siz çok kolayca görüyor olabilirsiniz ama ben göremiyorum. Neresi acaba? Kesin şurası ya. Aa değil. Burası. Burada değil. Pembenin içlerini de boyayalım. Aa buralar da değilmiş. Video kaydında olmasam var ya her yeri mükemmel bitiriyorum. yüzde yüz oluyor hepsi. Kayıttayım diye geliyor başıma bunlar. Evet. Bitti. onu aldık. beş altmış dokuza satıyoruz. Yine çok kötü değil. Buranın işi de bitti. beş yüz dolar kazanacağız buradan. Ama genel ilerlemeden anladığımız kadarıyla burada bize istenenler bitmemiş. Burada bir priz yapacağız. Priz değiştirme animasyonumuz da bu şekilde. Bunu çıkarıp yenisini takıyoruz. Evet.
Bir tane daha var. O da şurada. Bunu da tesadüfen gördüm. Büyük ihtimalle görmesem on saat arayacaktım. Tamamen basılı tutarak ya da sadece tıklayarak yaptırdığı animasyonlar var. Hiç komplike değil. Bütün animasyonlar kolayca çözülebilecek şekilde tasarlanmış. O yüzden böyle oyuna güzel bir tat veriyor bence. İki priz değiştirdik. Ne kadar eklendi şuna bakın. bin yüz dolarımızı kazandık. Bir görev daha yapalım. İç cephe değişiklikleri. Burada duvar örme kısmını anlatacak anladığım kadarıyla. Burada duvar yıkacağız. Duvar yıkalım bir de. Hadi gelin birlikte. Evet, şimdi bakalım. Burayı donuk maviye boyayacağız. Large alalım çünkü iki duvara yetiyor medium yaklaşık. Geliştirmemiz vardı, onu yapalım. Boya için. Boyayı daha az kullanalım. Duvarlara, boyanmış duvarlara boya ziyan etmeyelim. Ve aynı anda iki duvar boyayalım. Bu şimdi işimizi çok kolaylaştıracak. Gördüğünüz gibi bayağı hızlandırıyor. Boyanmış duvarlara boya ziyan etmemek bize çok tasarruf sağlıyor. Bakalım large boya tüm bu oda için yetecek mi? Yetti. yüzde doksan altı. Şu kenarları boyamamışız. Tamamdır. Kalan boyayı da seksen sekiz sente sattık. Bu arada şunu da göstereyim. Görevde vermediği, yani size yatağı değiştir, yatağı sat vesaire demediği sürece böyle satamıyorsunuz hiçbir şey. Böyle bir şey yapamam diye uyarı çıkıyor. Bu oda bitti. Burada bir şey istenmemiş. Buraya gelelim. Odanın yerleşimini değiştir. Minimap'te görüldüğü üzere buraları kıracağız. Kapılarını satalım önce. Duvar yıkma aracımızı alıyoruz ve başlıyoruz yıkmaya. Öyle bir kere vurdunuz diye hemen yıkılmıyor bu arada. Yıkılmayan yerleri kalabiliyor oraları da. Ayrıca vurarak indirmeniz gerekiyor. Burayı da kıracağız. Bakın gördüğünüz gibi orada küçük bir parçası kalmış mesela. Bakalım neler geliştirilebilir. Yıkımla alakalı daha hızlı çekiçleyelim. Temizlik için paspasımız gelişsin. Ve haritadaki çöpleri görelim. Bu çok faydalı oluyor bence. Montaj için üç fayans çok güzel, çok güzel. Aslında beş on çok çok daha iyi. Yavaş yavaş geliştireceğiz. Ev alıp restore ettiğinizde işinize yarayacak bir şey ama yine de biz paramız olunca ofisimizi değiştiririz. O yüzden bize çok faydası olabilir. Pazarlık imkanı olsun. Bir de daha yüksek gelir. Bunu işaretleyelim. Bahçıvanlık için çim düzeltici. Bu çim biçerken çok yararlı olacak. Bunu alalım. Bakalım daha hızlı vuruyoruz şu an.
Burası tamam. Şu duvar kaldı. Evet, şurada kalan parçaları kıralım. <laughs> Buralarda anahtarlar kalmış. Bunları da satılmıyormuş. Kaldıralım. Tamam, burası tamamlandı. Şunu boyamamı istemiyor mesela yani. Anlamıyorum. yüzde yüz tamamladık. Şunu geri koyalım. Tamamdır. Buradaki işimiz bitti. Şu ana kadar yaptığımız görevlerde en çok kazandıran görev bu oldu. Evet, House Flipper'ın başlangıç kısmı bu şekildeydi. Birlikte görevleri yaptık. Görevler sayesinde öğrendiğimiz kadarıyla düzenleme araçlarından boyama gibi, duvar kırma aracı yani çekiç gibi eşyaları açtık ve sekiz bin dolar yaklaşık kazandık. Umarım beğenmişsinizdir. Bunu bir seri halinde yapmayı düşünüyorum. Bundan sonraki hedefimiz ofisimizi değiştirmek olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.